Herkese merhabalar, ben Kerem Ferhat. Bugün karşınıza güzel bir video ile çıkıyorum. Uzun zamandır beklediğimiz Venom 2 filminin fragmanı sonunda yayınlandı. Ben de sizlerin karşısında bu fragman hakkında konuşmak için çıkıyorum. Fragmanı inceleyeceğiz ve birkaç detaya değineceğiz videoda. Hemen videoya geçeceğiz, merak etmeyin. Ama önce şunları hatırlatmam gerekiyor. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu şekilde beni çok mutlu edersiniz. Tamam, giriş çok fazla uzatmanın manası yok. Hadi artık videoya geçelim. Fragmanın ilk sahnesinde komik olmaya çalışan bir Venom gördük.
Either, neither, neither. Let's call the whole thing off.
Venom'u resmen tatlı, salak bir karakter olarak göstermeye çalışmışlar. Açıkçası bu benim pek hoşuma gitmedi, ne yalan söyleyeyim. İlk filmde de Venom bu şekildeydi aslında, evet. Ama ikinci filmde de bunun devam ediyor olması benim biraz canımı sıktı diyebilirim. Fragmanın devamında da görüyoruz ki Venom bildiğiniz mahallemizin dostu örümcek adam gibi olmuş. Herkese selam veriyor falan.
Chen.
Good evening, Venom.
Mrs. Chen.
Bu sizin hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum. Ama maalesef Venom'un bu şekilde olması benim pek de hoşuma gitmiyor. Venom böyle biri mi ki sizce? Bence değil. Sanıyorum ki ilk filmde çok eleştiri alan şeylerden bir tanesi Venom'un tatlı bir karakter gibi gösterilmesiydi. Öyle hatırlıyorum. Maalesef Sony ilk filmden ders çıkartmamış gibi duruyor. Bunların dışında şu sahnede bir örümcek görüyoruz. Ve o örümceği öldürüyorlar. Muhtemelen bu örümcek Spider-Man'e bir gönderme olabilir diye düşünüyorum. Yani illaki Spider-Man'e gönderme olacaktır. Sonuçta Venom Spider-Man'in bir düşmanı. Ama Spider-Man bu filmde olur mu, o örümcek buna işaret midir bilemiyoruz. Bunu ilerleyen dakikalarda konuşacağız, merak etmeyin. Baktığımız zaman fragmanda göründüğü kadarıyla Eddie ile Venom'un ilişkisi ilk filme göre bayağı iyi durumda. İkili vakit geçire geçire birbirlerine alışmışlar gibi duruyor. Hatta bir nevi yakın arkadaş olmuşlar gibi. İkilinin yakınlaşması güzel aslında. Film içerisinde onların uyumlu çalışmasıyla birlikte güzel bir savaş sahneleri izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bunların dışında sonunda Carnage'ın doğuşunu gördük. En azından bu filmde güzel bir vs izleyeceğimizi düşünüyorum.
Soon come chaos.
Tıpkı Godzilla vs Kong gibi. İki ezeli simbiyotun kıyasıya mücadelesi. Bana kalırsa bu çok ilgi çekici. Fragmanlarda kısa kısa görünüyor olsa da Carnage bizim Venom'a bayağı sinirli gibi duruyor. Elbette biliyoruz ki filmin sonunda sonuçta Venom filmi kazanacak. Ama yine de Carnage bizim Venom'umuzu bayağı zorlayacak gibi duruyor. Fragmandan çıkartabileceğimiz şeyler bu kadardı. Maalesef fragman çok da bir şey vermiyor aslında bizlere. Bilgi verme konusunda çok çok kısa bir fragman aslında. Bu yüzden de videom çok kısa olmuş gibi olabilir. Yapacak bir şey yok. Bahsedecek çok bir şey çıkartamadım bu fragmandan. Bu konuları geride bıraktığımıza göre aslında hepinizin merak ettiği konulara gelebiliriz. Gelelim herkesin merak ettiği konuya. Filmde Spider-Man olacak mı? Bunu elbette ki bilemeyiz. Fragmanda buna dair pek bir şeyden bahsedilmiyor zaten.
Sadece çok küçük bir sahnede örümcek görüyoruz, o kadar. İlk fragmanda buna dair pek bir şey görmemiş olsak da belki de bunu ikinci fragmana saklıyor olabilirler. Veya belki de bunu filme saklıyorlardır. Sizleri ümitlendirmeyeyim arkadaşlar. Çünkü bu filmde Spider-Man olur mu onu bilemiyoruz. Ama sadece şunu söylemek mümkün. Filmde Spider-Man olmasa dahi en azından bu filmin hangi Spider-Man evreninde geçtiğini bu filmde öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Muhtemelen Sony en azından bize bunun sinyalini verecektir diye düşünüyorum. Çıkan dedikoduları duymuşsunuzdur zaten. Kimileri Venom filminin Tobey'li evrende geçtiğini, kimileri Andrew'lu evrende geçtiğini, kimileri de Tom'un evreninde geçtiğini söylüyor. Şimdilik buna dair net bir şey olmasa da Sony'nin bu filmde bunu açıklayacağını düşünüyorum. Yani umuyorum diyeyim. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardı. Maalesef video çok kısa oldu. Çünkü fragman da çok kısa ve bize bilgi vermiyordu maalesef. Söyleyecek daha fazla bir şey kalmadı. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.